Türk dizilerinden de kanka Ezel, Kurtlar Vadisi ve Güney.
Peki Ezel bir mi Kurtlar Vadisi mi bir?
Ezel bir ya. Mind Bands versene piki.
Bence de ya. Ver abi. Blind Kindred mı?
Hayırdır kanka? Bak bu oyun Jack Single gibi duruyor. Geniş aile. Senin kanka Erdal top beş animen.
Ben anime izlemiyorum abi.
Çocuk değilim diyorsun. <laughs>
Ama şey e, neydi? Sword Art Online izledim sadece. Bir sezon. İyi mi o?
Ya fena değil. Orta seviye.
Benim ben çok dizi izliyorum abi ya, yabancı dizi. Favorilerde Nick'ten belli zaten.
Evet.
Prison Break, Breaking Bad var.
Cevdet gelmiş. Gelin gelin.
Cevdet kim?
Kim selam. Gelin. Dört Türküz.
Eyvah.
Ben ne oynayacağım ya buraya? Ha, Zek mi tap? Ya ne link yapayım, bulun gelin, uğraştırmayın beni, link at. Gelmeyin kanka link yoksa. Succession'ı izledim. Yeni sezonunu izlemedim. Omar Don't Scale Ignite'la oynuyorsun ha kanka.
Abi sen dört Türk lanetini biliyor musun?
Çocuğuyum diyorsun. Ama iyi kanka bizim çocuklar. Cevdet Mevdet baksana bizim çocuklar yani. Ali'cim çocukları D C'ye atabilir misin ya? Ali'ciğim. Tabii.
Kim bizim bot lane mi o?
Aynen bottu o. Güzel ya bence. At o çocuklar güzel oynuyordur kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cevdet falan iyi yani bizim çocuk. Aleykümselam kardeşlerim, hoş geldiniz.
A Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun ya?
Ya bizim vallahi ne yapalım? Geleni yapıyoruz, kaçan kurtuluyor.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi abi, solo queue atıyoruz Cevdet'le biz de ya.
İyi abi.
Cevdet Alistar'ını biliyor musun sen kanka Çiko?
Oo abi çok fena bilirim ben onu, trolledi beni geçenlerde.
Çok fena oynuyor ya Cevdet Alistar'ı. Ya e, abi bir dakika.
Abi invade atacaklar da tıklayamıyoruz ya.
Enes kanka yeter lan koyayım, chat'i okuyamıyorum oğlum.
Jungle senin.
Aynen benim.
Merhaba Jungle kanka, ismin neydi senin de?
Merhaba. Erdem.
Memnun oldum Erdal.
Memnun olduk abi.
<laughs> Ben de memnun oldum.
Scofield ha?
Aynen.
Scofield oğlum adam akademi şampiyonu ha. Boş adam değil adam.
Oy ha?
Oy ya baba. <laughs>
Adam yer yani ha.
<laughs>
Boş adam değil, tanırlar yani brom.
<laughs>
İzleyin şimdi kanka onu de şey şeyi dinleyin kanka.
Kanka red side'ına tıklayamam ya.
Shot caller bizim Erdal.
Tamam tamam abi.
Ona göre oynayın.
Okey tamam abi, sıkıntı yok.
Ne diyorsa onu yapın yani.
<laughs>
Tamam abi öyle diyorsan öyle olsun ya.
Tamam abi ya.
Tamam abim, iyiyim ya, iyiyim abim, sağ ol abim,
Dragon kesmene gerek yok
Adam hapishaneden
iyiyim abim.
Uğur abi.
kaçmış amına koyayım zaten.
<chuckles>
İyiyim abim. Erdal mı? İyiyim abim, sağ ol abim. Top, topta oto atak yok.
<chuckles>
Dive var mı?
Var abi. Next wave.
<chuckles> Cevo oku sen mi yiyorsun kanka, ne yapıyorsun şimdi?
Bu yemeyeceğiz kanka. Hook'u yersek ölüyüz.
Bir isteyecekler.
Kaç kaç.
Oo, aldı. Flash'ını aldı ya.
Sıkıntı yok.
Erdal koşarım ha.
Yo yo bir şey yok. Salan yaptı hareketi.
Aha.
Abi adam tapa koşabilir ha level iki.
Yerin var değil mi?
Koşsun ya, bir şey olmaz bence.
Var mı yılın bakalım mı kanka?
Yo buradaymış hala.
Var var yılım var bro. Oynayacak mı?
Bilmiyorum ne yapalım.
Fark etmez.
Koşuyorum koşuyorum Erdal koşuyorum. Salağa s**k ya.
Yok.
Trollüyor bu lavuk ya. Keserim.
Yavaş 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 ama. Bak nereden geldiğimi görüyor musun? Çok iyi.
Ölmedim.
Ölme.
Bravo. Flash mı?
Abi ikisi de bir can, flashları yok.
Bot flash'ı yok. Bariyeri yok.
Ben keseceğim.
Alırım.
Bunların da flashları yok ha.
Burayı hard push atalım kanka.
Okey okey. Bravo abi.
E S.
Sanki sadece redini mi aldı Erdal adam?
Hiçbir işaret.
Aynen adam red alıp koştu. Gromp'a koşmaya çalıştı da adam gelene kadar almıştım zaten. Ne yapıyor bilmiyorum yani.
Adam o çocuğu çıktı ya.
Aynen. Kindred oyuncularını sevmiyorum ya.
Erdal bunların da flashları yok bura.
Tamamdır.
Bra.
sekiz gelir. Kanka bot katıla move'um yok ama ya.
E, yok yok base'leyeceğim ya. Onu oynayamam.
Zaten flash bravo.
Oradan flash'ı atsam keser miydik lan Cevo?
Yani flash atsan ölürdü adam. Top lane'i öldürdü galiba Uğur abi. Allah Allah.
Hı.
Adam top scuttle'a falan gitmiş. Gameplay'e bak.
Evet evet. Uğur abi on saniye sonra sende adam, haberin olsun.
Sıkıntı yok kanka. Geri onların.
Bravo abi.
Bot no summoner kanka. Şimdi flash yok.
Tamam.
Okey.
Burayı yürüyor bu.
Cevo sen de bak istiyorsun.
Hmm. Baktım baktım ya.
Aha öldü öldü.
Gelmez.
Aa!
Tutamaz kanka.
Ölmedi lan.
Mid'e bakacağım.
Ah lan bir canı kalmış.
Yo.
Bravo.
Kindred'ın canı bir de Erdal.
Bir mi? Tamam.
Bir harbi birdi yani.
Base'lemiştir o zaman. Yok base'lememiş.
Bak bak.
Şurada.
Tamam.
Kesemem ya, aldı.
Buna dive miyiz ya?
Abi bana base lazım ya. Çok gold var.
Tamam.
Adam on C S takılıyor bu arada ha. Felaket kötü.
Ha. O sağa sola
Abo yanlış.
<laughs>
koşacak ya tüm oyun.
İlk orada bastım.
Yok dert değil buram ya. Bir saniye Cevdet bir geride dur da.
Nasıl dive ya şu?
Bot side'a geliyorum baylar.
Okey. Ben bir pink ward alayım kanka sana bir saniye.
Şurada orada var mı?
Bakayım burada. Varmış kanka da attım kırmızıyı. Ne yapsak baitlesek mi çekilsek de.
Bu arada üçe üç oyun.
Kindred da burada olabilir de yeneriz her türlü.
Cevdet yürü bakayım bura.
Go ya, öldüler.
Devam etsene kanka.
E, M F'in de flash'ı yok.
Tamam.
M F'in yok.
B C'nin de yok bura.
Ve B C'ye bakın.
Onu da alırız.
Var mı bubble?
Vereceğim flash'ı. beş saniye, beş saniye.
Cevo.
dört, üç, slowladı zaten öldü ya.
Ya nasıl?
Yok yok flash'ı yok. Dümdüz vurun.
Sen al bunu da.
Bravo.
Bravo.
Eyvallah. Oğlum midde Türk olsaydı var ya.
Top markına çıkmış olabilir adam senin Erdal.
Bombastik olurdu.
Ee, yok ya, bot side.
<clears throat>
Çıkmış olamaz.
Ben kaçtım Cevo.
Aynen aynen. Uğur abi dive mi ya Uğur?
Dive da aferin. Bir dahaki wave ama.
Geleyim mi direkt?
Ben öldüm ya.
Oo.
Salak çocuk. Abi var ya son şeyden tuttu ha.
Kayle'ı bırakın ya.
İğrenç bir hero değil mi ama ya?
Gene, gene de sen onu dö- dö- boğabilirsin, belli olmaz.
Zaten Kyle speed olsun.
Pasifi yok, ultisi yok kanka, kesin duracak.
Durursa bakarım. Ha, şey burada. Kenarı burada. Bu
Koşuyorum ben.
Zoe'nin move'una bakıyorum da Zoe gelemiyor kanka.
kesin bana oynayacak ha.
Zoe gelemez. İmkansız Zoe'nin gelmesi. B C de yeni bot site'da kanka. B C de gelemez.
Big Wave var kanka, bakmıyorum.
Evet, bir şey var ya. Ordumuzu alacaklar ya.
Var mı? Yok ya.
Belki.
Yok yok.
Yok ya. Altı olsam belki de.
Aynen.
Zor.
Map çok karanlık abi. Çıkamıyorum ya. Herkes mi
Kurtuldum derken.
Kanka seni çekerlerse ben keserim ha Cevo.
Tekleme şansım var ama.
Kindred'ı gördük mü hiç?
Yok.
Kindred infom yok. Bilmiyorum valla.
Kaç tane çek.
Okey.
Topside'de yani redini alıyor. Ha, burada burada.
Zoe gelebilir.
Okey, tamam.
Ben de geliyorum ya.
Gel gel biraz dövüşelim.
Kaçıyorum ya.
Korkmamızın bir anlamı yok. Zoe'nin duruyor.
Oo, öldüm galiba.
Belki ölmezsin. Dur bakayım.
Yok kanka bunun. Kanka ne yapıyor bu?
Ben de buradayım.
Bu yok bu adamın.
Ben de buradayım.
Tamam iyi.
Kanka oynarız lan. Kyle da geliyor ha.
Tamam tamam tamam.
Gel gel.
Arkandayım.
Harbi oynarız.
Aa, kaçtı lavuk. Megan çıkıyorsa.
Kindred botta şey diyor.
Oy.
Bo bo bunu. Bo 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 bo. Okey.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Kanka Kindred botta haberin olsun.
Ben aldım piçi.
Bota ben de geleceğim beyler.
Tutmamız lazım ya. Geriden geliyor adam.
Bunlar bir cana. Geleceksen Erdal.
Geliyorum da adam benden önce orada yani. Dikkat edin.
Okey okey kaçtık biz.
Öyle burada zaten ya. Nehire indi adam.
B C'nin flash'ı yok.
İtem aldım geliyorum. İstiyorsanız kalın oynayalım.
Tam tam kalırız ya. Daha heal
Alalım ya.
Tamam geliyorum.
Sorun yok.
falan da var.
Dustay'ım var zaten. Heal'ım var. Adamın ama yüzde bin beş yüz burada olduğuna eminim ya.
Kesin burada ya.
Abi şeyde midde midde.
Zaten senin yanına girmişler.
Mid'e bakıyorum ben de.
Tamam bak kanka.
Ah lan. Manası da yok aslında.
Aynen aynen.
Nerede onu kesti.
Helal oğlum.
Öldü. Drake'e gireceğim.
Bravo.
İstediğin taktiği yapabilirsin.
Aslında dive'a gelebilirim abi beyler bota.
E, dive'dan sonra mı direkt? Ona göre pushlayalım.
Yo direkt direkt gelebilirim şu an.
E, onun flash'ı var.
Ee,
Bariyeri de var galiba da. B C'nin yok bir şeyi.
Birisinin flash'ı yok.
ulti ile oynarız ya.
Ama M F altı oldu kanka.
M F ulti ile.
Attım ultiyi.
Ee,
Yok ya olmaz.
Zor gibi ya. Adam wave'i aldı.
Zor zor zor.
zor zor.
Save aldı.
Aynen aynen. Gerek yok.
Tam base'e gitti o. Bir wave daha pushlayıp mı geleyim, direkt mi geleyim direkt?
Yok, siz atabilirsiniz ya base istiyorsanız. Çok
Yo yo sana biraz
O zaman
yardım lazım da.
yardım etmem lazım.
bana bir wave daha lazım ya. Item bitiyor.
Zoe burada. Blitz de burada.
Aa, buradayım ben de.
Tamam sıkıntı yok. Blitz yok.
Oynanabilir aslında.
Zoe bubble'ı yok. Oynayabiliyoruz mu?
Geldim ben de.
Deniyorum.
Devam etsenize.
Böyle bir kick attım.
Zor ya.
Tamam birebir olursa okey diyelim ya.
Ben öldürdüm bunu.
O adam çıkar.
Okey okey ya. Wave'i de sokmuş bizim çocuk.
Güzel abi, tap da kesti.
Top lane de bayağı iyi gidiyor.
Sümüğü duvara vurdum ya.
Buna kadar dodge'ladım. Adam nasıl kesti beni ya? Geliyorum oraya Erdal'ım. Ultisi var mı?
Ee, yok.
Geldim yanınızdayım.
Çıkar o ya.
İpim var da hiç atmam ben ona göre.
Hayır abi ya. Gerek yok.
Ne attı karşı takım gördünüz mü?
Vallahi bir şey atmadılar ya. Flash görmedim.
Artık kimse atmadı kanka. Tamam.
Bu B C nerede lan acaba?
Kim? Aa burada burada.
Kanka topside'a yürümem lazım. Çocuk jungle'ına gireyim.
Burada oynayabiliriz aslında da Kyle'ın T P'si var.
Biraz, biraz saygı göster kanka adama.
Uğur abi şuraya gelebiliyor musun?
Gelirim. Meganarım da var. Koşuyorum ilkim ben.
Aa bak bak.
Ben
Tamam.
Yani bekle, ultim on saniye
ilk geleceğim kanka. Zek de geliyor. Zek'in
Bubble
Uğur abi.
ultisi falan var.
yok, hook'u da yok.
Aynen bubble yok, hook'u da yok.
Bubble yok, hook'u da yok.
Yavaş oynamamız lazım ama.
Bakıyorum bakıyorum baksana bak bak.
Ulti yok Kindred'da.
Ultisi yok, flash'ı da yok galiba.
Ben kestim bunu botta.
Çok iyi.
Tamam kestim onu abi.
Helal.
Ee, çok iyi.
Nice, bravo elinize sağlık.
Ee, M F'in flash'ı yok.
Erdal'ım onu alırsın gibi ya. Base atıp
Aldım aldım ben.
Zoe bana mı geliyor ya?
Aynen Zoe sana tutuyor.
Galiba.
Tamam ben base'e gidiyorum ya.
Evet.
M F no flash. Vallahi beni kovalıyor bu lavuk hala.
Uğur abi sende kimse yok.
Uğur abi gözüm sende.
Benim side'ımda kimse yok abi şu an.
Meganar'ı alırsam buna dive yaparız ha.
Olabilir.
Ee, B C F olan kayıp ha.
Baksana bana.
Geliyorum.
Öldürdüm herhalde. Dur bakayım.
Bravo abi. G G.
Oy.
G G oyun.
Bu mekanikleri bilirim ben. on sekiz yaşındaki Panky mekanikleri.
on sekiz yaşındaki Panky Gınarı gibiyim şu an.
<laughs>
Harbi eller yanıyor ama biliyor musun?
O Beşik, Beşiktaş dönemi mi abi? Beşiktaş dönemi mi?
Yok oğlum, Beşiktaş'ta otuz yaşındaydım ama.
Beşiktaşlı.
Adamın flash'ına flash W.
Kaç presiniz? dört.
Kim kim?
<laughs> Kim kim?
<laughs> dört bire girdik.
<laughs> Kim kim? Cevdet bize üç ay, üç çay ikisi açık kanka.
dört Türk bir Avrupalı.
Evet. <chuckles>
Cevo bir cacık kanka ya burası.
İşte var ya ağır girecekler birazdan Uğur abi. Çay may değil yani.
Ben şimdi gireceğim onlara kanka. T P'm var, kesiyorum botu.
Arkadan girebilirler yani öyle diyeyim sana.
Ben gireceğim onlara, rahat ol.
Arkanıza geliyorum. Aha.
Oyna oyna oyna, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buradayım, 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 buradayım.
Geldi kanka. Çiko yapıştır oğlum, yapıştır.
Böyle yapıştı.
Yapıştır, bizi de alıştır oğlum Çiko. Aman koyayım ya. Öldü kime?
Bir canlar bir canlar.
Oo burası var ya.
Oyna oyna.
Abi hadi.
M F'in flash'ı yok ha.
Sendeyim.
Nasıl flash'ı yok Uğur abi.
Flash'ı yok onun. Ona da. En kötüleri kaldı.
Oo ben öldüm.
Geldim Uğur abi. Devam devam Uğur abi.
Triple, quadra, quadra.
Eyvallah.
Aha.
Onun ben öldürürüm herhalde ya bunu.
Eyvah.
Ah be. Kesemez seni ya.
Neyse salağı öldürdüm.
Onu kessene abi.
Aha.
Ona bakıp diğerine koyayım dedim de.
Evet.
Olsun olsun ya. M F ultisi çok iyi geldi ya.
O Kindred son bir canla bastı ya.
Aha.
Çocuğu.
Of. Var ya ne dojladım ama bize ikinci Q'sunu ha.
Abi Kindred Kindred iki bin gold falan aldı bu fight'ta.
Değil mi?
Bizde mid lane yok ama ya.
O yok bizde aynen.
Başlar herhalde birazdan oynamaya.
dört kişiyiz.
O var ya dakika kırkta ya da ellide falan başlayacak abi oyunu oynamaya.
Harbi dört kişi oynuyoruz.
Markı var burada da.
Şuna ben mi başlayayım?
M R botu mu ya bu oyun? Demiyorum vallahi.
Bilemedim.
Bence değil gibi abi.
Bence değil ya abi.
Abi Ninja tabi sanki burası.
Burası botsuz ya. Ya da Bots of Sweetness.
Hı.
Site'da takılın ya, bunları yeneriz biz.
Ha, biz keseriz botu ya. O bubble'ı tuttursan yararım ha.
Geliyorum.
Hadi kan oğlum. Ne crit attın?
Kestik kestik. Kanka bir tane misklik gitti oraya.
Oraya bir gank yiyebilirsin.
İçinde girdi lavuk ya.
Hadi be. Bu turret'ı istiyorum ya.
Herald var.
Oğlum olabilir ya. Abi mid'e geçelim ya.
He biz mi de geçsek daha iyi. Şu Kayle'ı bota yollayalım.
Zoe mi geliyor?
T P'si de var aynen.
Ha ben ölmüş olabilirim.
Biliyorum abi de. Öldün galiba.
Aha.
Belki.
Aha.
Lan red'e öldüm amına koyayım.
Ah lan.
Blitz'teyim.
Buna var mı?
Geldim geldim ben de geldim.
Geldim geldim.
Flash'ı yok.
Flash yok, flash yok.
Flash'ı yok.
Kindred'ın da flash'ı yok. Kindred'ın da flash'ı yok. O ne lan, damage yemedi herif.
Abi flash'ı atamadım Kindred'ın üstüne ya.
İyi, fena değil.
Tamam kestim ben onu. Kestim.
Güzel güzel.
Herif flash atamadım.
Kindred'ın ultisi bozuyor bizi de. Biz her türlü winleriz bence maçı.
Bin ya. Hal daha başlamadı bile oyun.
Yine.
Zac'in T P'si yok. Benim T P'm olacak.
Okey.
Jack'in ultisi de yok abi. Ultiyi de attı çocuk.
Okey.
Kesersin değil mi?
Bir şey yok adamın ya. Ne ultisi?
Ben bir base atayım ya. Item bitiyor.
Okey.
Buraya oynarız ama.
Zac yürüyor bak. Zac yürüyor. Dikkat edin baylar.
Yani adamlar burada şu an.
Hmm.
Dikkat.
O var zaten de.
Ha bak burada bekliyor bizi.
Ona bakılabilir aslında. Abi Blitz botta.
Evet evet. Bir şey yok aslında ha.
Ben bakabiliriz evet ya.
Uğur abi yürüsene.
Bakalım ona ha aynen.
Kaçtı ya.
Belki yolda sıkıştırırız ha.
Kyle ölmezse süper.
Bizim çocuk dive yiyor.
Ben T P atacağım. Gele, gele, gelebiliyor musunuz bota? Oğlum ulti niye atmadım brom ya?
Ulti falan basacak bari ya.
Bilmem herhalde.
F F atma lan. Biz midi yaralım ya. Oraya gelemeyiz abi biz.
Abi herif ulti atacak diye T P atıyorum. Bunun oğlu ulti atmıyor ya.
Tam dog ya.
Oynamıyordu oyunu.
Bizim Kyle tam leş ya.
Bu bot tier ikiyi vermeyiz herhalde.
Öyle vermeyiz ya. Adam tutuyor bu arada.
Kanka benim ebedi de bitti yavaştan. Geliyorum oraya da. Yol temiz midir lan?
Kimler burada?
Bayağıdır yürüyorum.
Hiç temiz değil gibi kanka.
Hiçbir bok olmaz ya.
Alamadım onu.
Aldı ya.
Düzgün bir tane beş ve beş ya atsak bile yeneriz ya. Kindred ultisi çok problem değil.
Bence de yeneriz.
Lee Sin ultisi var yani.
Aynen aynen. Counter'larım ben onu.
Adamın kimseye move'u yok bu arada. Şimdi yine bota, bota görüş alıyor adam. Bottan
Kanka benim ebedi bitti. Şu ebediyi alıp geleyim.
Hı hı.
Bir wave daha alıp koşacağım ben oraya.
Dur ben de geliyorum oraya.
Zoe de arkalarında ya.
Farkındayım ya.
Oynuyoruz mu? Ne yapacağız?
Oynayalım ya.
Şöyle bir atlayabilirim aslında yavaştan.
Kayle gene bakmıyor. Am koydumun çocuğu. Bakmıyor Kayle, haberiniz olsun. Dedim.
Biri flash attı orada da ayıkamadım.
Okey. E, B C attı galiba kanka.
B C galiba.
Bu burada duruyor lan. Neyi satıyor?
Abi bizim Kayle gelmiyor ki. Mid'e Herald açsam şu an hepsi botta.
Aç kanka, aç kanka.
Bence mid'e Herald açalım.
İkiye aldık, ikiye aldık.
Bize bakabilirler belki.
Benim nar barım da fena değil ya. Drake'e bile gidebiliriz geri.
Mid'e alıp Drake'e dönülebilir. Ama Kayle yürümüyor.
Aynen.
Çal, çalıda bekliyor.
Gelmesi lazım ama onun da.
Arkamızdan baksanıza beyler.
Zoe'ye mi bakalım?
Onlara dönsek mi?
Aynen aynen.
Dönelim.
Herald'la yürüyor ama. Dur bakayım. Yakalayacağım galiba.
Aha.
Aha.
Çok iyi, çok iyi, çok
Aha, no
Flash attım
iyi.
flash.
Tamam güzel. Tamam ejder alalım.
<laughs> Zac de burada. Mega var.
Var var.
Şuradan mı Uğur abi ya?
Bence beklememiz lazım ya.
Bunu biraz chunklayabiliriz kanka. Chunkla bakayım şunu.
Flash attı.
Bak bana. Bak bana bak.
M F ultisi bekliyor.
Ha öldürür kim nice.
Öldü.
Bravo.
Ne oldu abi?
Drake.
Tamam ejderi alalım.
Al direkt.
M F geliyor, dikkat edin.
Bakabiliriz.
Ulti bakacak. Aldım onu.
Bubble yedim. Tek yedim beyler.
Oo, çok iyi durmuyor.
Ben de öldüm. Bok gibi duruyor.
Tamam kaçabilen kaçsın orada.
Ee,
Tam kuadra attı.
Sıkıntı ne acaba ya? Nasıl oynamak lazım?
Güzel de başladık. Direkt Kindred ulti basmadan falan öldürdük. Kafasını vurdum duvara da.
şeyimiz çok useless abi. Her yere bubble yiyorum ya. Bubble dodge'layacağım diye pozisyon alamıyorum ki.
Zoe çok darlıyor ya. Şu an bakmak istiyorum tatlı.
Flash'ı yoktu onun.
O Zeke mi baksın?
Tabii adam o tier ikiyi aldılar ha. Bayağı yapayım.
Adamlar fena fed oldu yalnız.
Evet. Bayağı fed adamlar. Soul mu ya win condition?
Atakan var. Olabilir. Atakan'ı bırakacağız mı? Free'den vermeyelim bence.
Yani bilmiyorum ki kanka. Şu an oyunda Kayle'a fazla iş düşecek gibi ya.
Aha.
Biz öldük galiba.
Tamam vereceğiz Atakan. Top tier ikiye falan oynayabiliyorsunuz mu onunla?
Vereceğiz vereceğiz. Aynen tapa tapa koşuyorum ya. Belki alırız kuleyi.
Kindred da gelmiş ama.
Ora oynanır ya sanki.
Bakıyoruz.
Sen öyle.
Bak bakayım Chico.
Çok iyi.
Ah
Ne be
Bravo.
Bravo.
be!
aman Allah.
Aa,
Güzel güzel.
Bende kalmaması lazım
Öldü en azından ya.
yine iyi ya, yine iyi.
da. La bende kalmaması lazımdı.
I go power farm.
<clears throat>
Zaten öyle yapıyorsun oğlum.
Önemli. Lobide anladık kanka zaten onu lobide.
<laughs>
Hı.
<laughs>
<laughs>
Görmedim ki hiçbir yerde ben onu hiç.
Şu Zeke çok dikkat edin kanka, şuralara falan giderken adam patır kütür zıplıyor.
Bence bu Drake'e bırakıp tapa oynamak lazım gibi geliyor bana ya. Ne dedin bu işe?
Ya full scaling'de de belki iyi oluyor da oyunu çok uzatmak da iyi mi ki ya?
Adamlar daha iyi scale oluyor bizden, yemin ediyorum bak.
Şu an fight atsak bence yenmemiz çok zor.
Bana da öyle geliyor abi.
Ben söyleyeyim
Zoe
Zoe burada.
yani.
Moe var burada. Bakacağız mı? Cevdet Ward vardı hani görürlerse.
Şu an yürüyor.
Çok deep yürürlerse belki.
Ne yapalım, tapa mı bakalım?
Yürürlerse bu arada harbi
Midi de almam lazım ama benim.
Wave al da. T iki oynamak istiyor bunlar.
uğraşmamız lazım.
Şuraya gelmeniz lazım. Wave'den sonra.
Tamam geliyoruz.
Bu arada M F'in flash'ı yok ya.
Hala mı yok? Oynayalım o zaman.
Zoe bubble bakıyor arkadan.
Evet yok yok. Base T P bakabilirim.
Geldim ben de.
Bubble'ı yok.
Biliyoruz mu?
Bak lan.
Exhaust yedim. Oynanır hala belki. Girebilir miyim bilmiyorum.
Çok önden giriyorum.
Benim önümde
Kindred'ı da yok abi.
Yok girme bence, girme girme girme.
durmam lazım.
Önündeyim. Oo. Ölmezsek iyi ya.
Ya adamın çıkmışken onlara
Ben bakıyorum. Biz tutarız ya belki Kayle'la.
Marka gidiyor.
girmemiz lazımdı ya.
Zoe nasıl darlıyor ya?
Ya Kyle oğlum gelsene şurayı tutalım.
Gel gel M F. Abi.
Atmadım çocuğu kalktı gitti ya.
Buraya geldim mi sıkıntı gibi.
Oo, ben öldüm. Niye bıraktı ki bizi çocuk?
Eder ama bu abi.
Anlamadım kanka. Bir anda bota gitti lavuk.
Bunu harbi kick eder ama.
Öldüreceğim şimdi onu ya. Dursa clearlardık wave oğlum. Benim de Meganar'ım falan var ya. Gerçek bir bot ya adam. Dursa şöyle iki tane vursa şu wave'e. Bu on altı olsa da taşıyamaz. Ben size söyleyeyim yani. Böyle bir kafa varsa bunda.
<laughs> Evet evet.
Hmm.
<laughs> Ya biz de iyi oynayamadık ya abi ya. İyi oynasak oyun öyle de open olurdu.
Olsun.
Hala winnable ya o.
Hala winnable ya aynen. Sıkıntı yok.
Belki bir şekilde halledebiliriz.
Bu scuttle'a geldim.
Neyse ki Gromp'u alalım da kanka buraya girmek zulüm olacak belli bir süre sonra.
Kindred'ın flash'ı yok. Onu biliyoruz.
Ben şurayı da alayım.
Tamam. Benim Sterak bitiyor.
Benim de bitti.
M F'in ultiye oturmamamız lazım abi. Ne olursa olsun.
Onu oturursak yeriz ya muhtemelen.
Büyük sef olur yani o ultiye oturursak.
Kar bota gidiyormuş.
Biraz daha ilerlesin bakalım çocuk.
Yeşil yeşili bırakırız o zaman öyle yapacak.
Dikkat et ha Cevdet.
Zac bir yerden atlayacak bize midde ya.
Aynen. Sayda falan gidesim hiç yok ya. Ölürüm yani direkt.
Burada wave'i safe'ten almaya çalışalım bence.
Okey.
Aha.
Aa, zaten
Alırız normal abi. Buraya kapatamayız.
giremiyoruz ki işte. Beş iki olmayınca. Şunu almaya çalışsak. T ikiyi.
M F hala tapta.
Çıkarız da.
Şunu kesebiliyoruz mu?
T ikiyi alırız bence. Ama
Yok ya,
Belki ben
alamıyoruz
bizim o çocuğu Gromp kesecek.
Hala Gromp kesiyor.
Alırız bunu, alırız.
Geliyorlar ama. Kickledim bunu ya.
Aha. Bunu gebert kanka ya. Bunu gebert kanka. Gebert bunu.
Geliyorlar. Kindred ultisi var.
ya abi tutabiliyoruz mu?
R basacak.
Oğlum oynanır lan. Hadi lan Kyle. Vur lan biraz.
Hadi.
Ben Zoe ile uğraşıyorum.
Dur abi çıkalım çıkalım.
Vallahi ölümüne girdim ben de.
Ben de öleceğim.
Abi bir şey diyeyim mi? Kyle kaçmak yerine vurursa sen girdiğinde.
Adamdaki delusional'lığa baksana, on altı olunca hala bir anda oyunu taşıyacağını falan zannedip böyle on altısını pingliyor.
<laughs>
Bitmez herhalde.
Yok abi ya zor.
Bitmez bitmez.
Hatta inhib almaları işimize bile gelir, ben öyle diyeyim.
Olsalar da biraz farm yapıversek amına.
Marka geliyor.
Kindred'ın flash'ı benimkiyle aynı.
Midi de oluyor adamlar.
Frank'in var ya buraya, ne diyorsunuz?
Ya oynayalım bence buraya.
Zoe'nin flash'ı yok. M F abartıyor.
Kimleri de burada gerçi.
Bu
Kyle tek yedi.
T P geldi.
gameplay hayatta oynayamaz abi.
Ben de ölüyorum.
Çıkın ya.
Yok abi ya vallahi.
Adam bu gameplay'le hayatta oynayamaz öyle gameplay. Bir de beni küçük Cevo ile oynar abi.
Gelseler bitirirler ha. Saram beş saniye.
Ya bitmez şu an. Bilmiyorum. Son bir fight olur da buraları clearlamamız lazım.
Mega bitmeden denesek mi?
Bitecek ki. Adamın o kadar güçlü ki yani hani direkt tek yerim ya.
Kindred öldü.
Böyle bir kick baktım.
N T.
Ben öldüm.
Zac bende varmış ya.
Hayli üç saniye. Bitti ya. Hadi oğlum oyna. Ha? Bir vuruyor lan çocuk.
Aha.
Ya bir can kaldı o Zac'te. Hadi lan.
Yapıştır lan. Hadi oğlum.
Tam Zac de bir canlı abi de.
Oo.
Ha, minyonlarını ısıtacağını.
Bu kadar wave'ler
<laughs>
Hı.
Tutacak ya abi onları.
Yoksa.
Abi.
çok zor.
Hadi abi.
<laughs>
<laughs>
Minyonlara baksana. Minyonlardan
Ya bu M F sıfır dört değil miydi en son Cevdet ya? Ben bu Kayle'ın anasını
Oyun tek fight'ta bitti ya.
s**arsın kanka belki.
Bir fight ace'den iki verdik adamlara.
ya ne yapacaksın ki, adamın canı gitmiyor.
Kusura bakmayın abi ya. Biraz oyunu biz de siktik ya.
Yok be oğlum, ne kusuru ya.
Abi
Ya yok yok.
Direkt Kyle, Kyle direkt orospu çocuğu.
harbi kusura bakmayın ha, hatamızsa.
on altı K vurmuş kanka. Damage dealt'a baksana. Yoktu yani adam oyunda. dokuz x. O kadar bize sen... Ulan Kyle main bile değilsin kanka, sen niye öyle tribe girdin ki Kyle Kyle. Neyse. Elinize sağlık arkadaşlar.
Abi bana müsaade, eline sağlık.
Abi sizin de elinize sağlık ya.
Elinize sağlık beyler.
Öpüldünüz. Bir daha
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. İyi oyunlar.
görüşürüz oyunda.
Görüşürüz.
Erdal Baba geri mi geldi? Erdal Baba geri geldi ya. Karşıya gelir bizim Cevdetler otuz keser kanka, izle.
<laughs>
Karşıya gelip bir anda otuz kesmeye başlarlar kanka. Gattouz kaç ne ya? O adam off stream mi kasıyor ya? Gattouz altı yüz.